Merhaba millet, Outlast bölüm üç kaldığı yerden devam ediyor. Ee, en son papaz bizi bize yine vurmuştu. Daha görmen gereken çok şey var demişti. Ve papaz e, bizi papazın yaşadığı yer mi burası? Evet. Evet. Herhalde papazın yaşadığı yer burası. Evet, kamerayla çekerek not bulabilirsin. Bu arada bir not geldi. Evet, bu, bu ben buraya getirip bir şey gösterdi bana. Ah. Çok önemli. Düşünüyor. Buraya ten, ten içinde yat yazıyormuş duvarlarda. Huzur içinde yat. Bu kim? Birisi gelecek mi acaba? Şu an çok korkuyorum. Ama çıkacağım. Evet. Bunların hepsi kafayı yemiş. Kafaları yok artık bunların. Of, çok korkunç. Seni hiç beklemiyordur. Gir içine pezevenk. Şimdi birini öldürmüşsün belli ve utanıyorsun. Senin kapını kapatalım. Evet. Kimdir o? Evet, iri yarı ve çıplak adamlar. Bakın. Buraya bakmayalım. Şöyle bakayım. Bakmayalım oralara. Gelime ve karaciğerimi istiyor. Senindir. Nasıl bir fantaziniz var? Sizden korkuyorum ama. Yok, kapıları açıp açıp kapatan deli değil mi? Sizi gördüm, daha ne olsun be. Şöyle bir etrafı dolanıyorum. Ne var acaba diye. Bitti. Evet. Şunun yanından. Evet, şu kafasını bu arkadaş.
Gidiş yolumuz burası olabilir. Burayı açmayacağım. F P S kaybı yaşıyorum şu an niyeyse. Çözemedim ama. Hadi girelim. Evet. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Orada. Tamam. Tamam, buradan çıkıyorum. Not geldi bu arada. Doğaüstü. Evet. Mayıs'ımız kokmuş. Payın pil var mı? Yok. Işığı kapatınca görebiliyorum ya. Işığı açmama pek gerek yok. Evet. Şu... Daha demin orada bari. Gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kan dolanıyor. Çıkmak istiyor. Çıkart lan o zaman gerizekalı. Bu daha demin çıplak adamların olduğu yer değil mi? Evet orada. Sadece bekle. Kurtaracağım seni diyor. Evet. Çıkışı bulmak için kan izlerini takip et. Şu ana kadar her şey çok normal. Ne olur bayılma. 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 Tamam, iyi. Evet. Çıkışı bulmak için kan izlerini takip et diyor. Çok normal ilerliyoruz şu ana kadar. Evet. Hop, bir dakika. Evet, devam edebiliriz. Hmm. Neyse, F P S kaybım var bugünlerde. Bugün değil aslında, şimdi oldu. Çözemedim ama. Boşa gitti.
Bayım siz orayla ilgilenmişken ben sizi hiç rahatsız etmeyeyim. Bir doküman. Evet. Ne? Bayım ben size hiç dokunmadan bence buradan hemen çıkmam lazım gibi bir his var içimde. Hadi bismillahirrahmanirrahim atlıyorum. Evet, iki kapı. Buradan gidebileceğim. Burada bir tane. Onlar deney değil. Bir uydurma dedi. Buraya kadar geldim ve pil ya. Oradan da demin bariz sesleri geldi ama. Kapıları kapatmak peşindekileri yavaşlatacaktır diyor. Burada bir eleman var. Ve beni çok korkutuyor. Eli sopalı. Acaba beni görse ne yapar? Şuraya kafamızı uzatalım burada. Bizi görüyor mu acaba şu an? Bayım. Bizi görüyor. Bir şey de yapmıyor. O zaman biraz zararsız diyeceğim ama şöyle bakınca o adamı bildiğin kafasını parçaladı ya. Herif ağır pis. Uslu durman hoşuma gidiyor. Lan insan varmıştı, onu da mı öldürdünüz ama? Ben sadece buraya girmek istedim. Pil. Bir pil aldın, evet. Ben geldiğim gibi çıkacağım ben. Siz hiç rahatsız olmayın.
Peşimde, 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 peşimde. O diyeceğim peşimde. Allah'ım sen koru yarabbim. Evet. Buraya doğru geliyor, hissedebiliyorum. Ay, ay, adamlarına duyuyorum. Evet. Eyvah. Arkadaş peşimde şu an. Evet geldi. Yanımdaki dolabı açtı. Bir dakika hemen bir şeye bakacağım. Evet görmedi. Çok şaşırdım ama eleman görmedi bizi. Evet sonunda. Evet, oyun kaydetti gördüğünüz gibi. Yine bunlar. İri yarı ve çıplak adamlar. Evet bizim geldiğimiz yer görüyor musunuz?
Evet, çok hoşuma gitti. Miles, Miles, neyse yapabilirsin dostum, devam et. Devam et. Şu an buradalar gibi bir his var içimde ama. Devam et dostum, devam et. Yapabilirsin, yanıyorum, devam et. Tamam, çıkabiliriz. Yoklar. Çok garip. Bir pil. Alalım hemen onu. Burada bir doküman. Hemen okuyalım. Hı. Heh, ben çok cesur bir gazeteciyim. Beni kimse durduramaz. Kan izlerini takip et. Aha, duşlar. Bakın bakın duşlar. Duşlara girmek istemiyorum. Bu oyunlarda duşlar en korkunç yer. Evet. Kapısını kapat. Evet, bir not geldi bu arada. Güzel. Ya düzeltmeye çalışıyorsa diyor. Evet, güvenlik kontrollerine ulaştık. Duş odasının anahtarını aldım. Şimdi koşa koşa gideceğim. Bayım, bana pil verebilir misiniz? Evet, açıyorum kapıyı. Çok karanlık. Bu oyun kaydetti şu an. Tuşlardan geçen çıkış. Hayır, iri yarı ve çıplak adam geliyor. Tanrım, yok oldu ya. Böyle yok olmuş. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ezan okunuyordu. Kaydı durdurdum. O yüzden evet çıkıyoruz. Evet, adamlar buradan gitmişti. Ben kesinlikle buraya gideceğim. Şu an neredeyim bilmiyorum ama.